Güncel olan her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Şimdi haberimize geçelim. Ünlü Yeşilçam oyuncusu Ahu Tuğba, aniden fenalaşarak yoğun bakıma alındı. Kızı Angelik, gözyaşları içinde yaptığı açıklamada, annesinin durumunun kritik olduğunu belirterek, "Annem ölmek üzere, lütfen dua edin" diye yalvardı. Yeşilçam'ın usta isimlerinden biri olan Ahu Tuğba, ani bir sağlık problemi nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakıma alınma sebebi herkesi derinden etkiledi. Usta oyuncunun hastaneye apar topar götürülmesinin ardından kısa sürede acı haber yayıldı. Kızı Anelik'in sosyal medyada acil yardım istemesi kısa sürede gündem oldu. Geçtiğimiz Nisan ayında trafik kazası geçiren Ahu Tuğba, uzun süre yoğun bakımda tedavi görmüştü. Maalesef yapılacak başka bir müdahale olmadığından evine gönderilmişti. Doktorlar, son zamanlarını evinde geçirsin, bu onun için daha iyi olacak derken yapabilecek başka bir şey olmadığını ifade etmişlerdi. Evinde büyük bir özenle bakılan Ahu Tuğba, geçirdiği trafik kazası nedeniyle çoğu organı zarar görmüş ve hayata tutunma mücadelesi veriyordu. Kazada kaburgalarında oluşan hasar nedeniyle sekiz saat süren bir operasyon geçirmişti. Yoğun bakımda üç haftalık tedavinin ardından normal bir odaya alınan Ahu Tuğba, Mayıs ayında evine çıkarak fizik tedaviye başlamış ve iyileşmeyi umut ediyordu. Ancak uzun süre tedavi gören Tuğba, yemek yiyemediğini söyleyerek, "Hala şoktayım, elimi kaldıramıyorum. İlaçlar ağır geliyor, yemek yiyemiyorum. Doktorlar geçer diyor ama moralim sıfır" diye konuşmuştu. Diğer unutulmuş oyuncu arkadaşları gibi sıkıntılarından yakınan Ahu Tuğba, dertlerini kızıyla paylaşıyordu. Maalesef, evinde aniden fenalaşarak hastaneye kaldırılan usta oyuncu, yoğun bakıma alındı. Acı haberi kızı Angelik duyurdu. Sosyal medya hesabından annesinin durumunun ağır olduğunu belirten Angelik, "Lütfen anneme dua edin" diye yalvardı. Kısa sürede usta oyuncuya geçmiş olsun mesajları yağmaya başladı. Bizler de oyuncu Ahu Tuğba'ya Allah'tan şifa diliyoruz. Siz de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.